Gençler selam. Yine bir İnkılap Tarihi dersiyle beraberiz. Bu derste ne yapacağız? Yine bir derken daha doğrusu ikinci İnkılap Tarihi dersiyle e, birlikteyiz. Ne yapacağız bu ders? Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatına bakacağız. E, okuduğu okullara bakacağız. Fikir hayatını geliştiren, fikir hayatını oluşturan e, etmenlere bakacağız. Bence uzatmayalım, direkt geçelim. Şimdi geldik Mustafa Kemal'in çocukluğuna. Nasıl bir çocukluk geçirmiş Mustafa Kemal? Ne demiş? bin sekiz yüz seksen bir yılında, şunu hemen kırmızı yapıyorum. bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te dünyaya geldi. Bunu zaten biliyoruz. Annesinin adı Zübeyde, babasının adı Ali Rıza'ydı. Kökeni Balkanları Türkleştirmek amacıyla Anadolu'dan gönderilerek bölgede iskan ettirilen Türkmenlerden gelmekteydi. İskan politikası neydi? Geçen sene yedinci sınıfta görmüştük. Osmanlı'nın e, Anadolu'da kolay gelişmesini, kolay büyümesini sağlayan bir politikasıydı. Yerleştirme politikasıydı. Yeni ele geçirdiği bölgelerin çabuk Türkleşmesini sağlamak için göçmen Türkmenleri yeni fethedilen bölgelere yerleştiriyordu. Yani Mustafa Kemal'in kökeni de aslında bu e, Türkmen beyliklerden gelmekte. Mustafa Kemal'in düşünce hayatının oluşmasında yaşadığı çevre etkili olmuştur. Okul hayatı yetişme sürecinin önemli bir parçasıdır. Genellikle Selanik'in işte Selanik'in e, faz, birden fazla millete ev sahipliği yapması ve çok kültürlü yanında e, vurgu yaparlar. Paragrafta bunları verirler. İşte yukarıda Selanik hakkında hangi özelliklerden bahsedilmiştir tarzı sorular yaparlar. Ne demiş? Ticaret faaliyetleri oldukça gelişmiş, dönemin kozmopolit şehirlerinden, yani çok milletli yapısına sahip e, şehirlerdendir. Bu çok kültürlü yapı Mustafa Kemal'in çocukluk hayatında düşünce yapısını etkilemiş. Birden fazla kültürle iç içe olduğu için bu e, kültür e, bu kültürden Mustafa Kemal etkilenmiş. Peki geldik eğitim hayatına. İlk gittiği okul e, annesinin ısrarıyla gittiği mahalle mektebi, annesinin dini temelli eğitim almasını istediği e, mahalle mektebi. Zaten burada babasıyla annesi fikir ayrılığına düşüyor. En sonunda Ali Rıza Bey bunu işte önce mahalle mektebine gitsin, sonra Şemsi Efendi ilkokuluna devam etsin şeklinde çözüm, çözüme kavuşturuyor. Ne demiş? Geleneksel eğitim veren okullardır. Bunu biliyoruz. Fıkıh, kelam gibi dini temelli eğitimler veriyor. Mustafa Kemal annesinin isteğiyle bu okula gitti. Babasının isteği üzerinde tamamlamadan burada iktis, iktisa, ay, ay,
Kişi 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 kişisel kişisel.
Eğitimini tamamlamadan, diplomasını almadan bir sonraki okuluna geçiyor. Şems Efendi Okulu'na geldik. Modern eğitim veren ilk okuldur. Burada ne önemli? Modern eğitim veriyor oluşu önemli. Mustafa Kemal babasının isteği üzerine bu okula gitmiştir demişiz. Geçtik. Anne ve babasının çocukluklarının hangi okula gönderilmesi, çocukluk çocuklarının hangi okula gitmesi konusunda farklı düşünmeleri Osmanlı'da eğitim öğretimde birlik olmadığının kanıtıdır. Ee, bu nokta önemli. Bu testlerde veyahut da denemelerde çıkabiliyor. Osmanlı'da eğitimde birlik olmadığının kanıtı nedir? Birden fazla işte Fransız, İngiliz okulları var. Bunların e, müfredatları farklı. Şöyle düşünün. Ülkemizde de şu an günümüzde özel okullar var ve milli eğitime bağlı okullar var. Ama müfredat olarak, işlenen konu olarak özel okulların inkılap tarihi dersinde de Mustafa Kemal'in hayatı işleniyor. Örneğin e, milli eğitimin okullarında da inkılap tarihi dersleri müfredatında Mustafa Kemal işleniyor. Konu olarak günümüzde aynı. Bu ne zaman böyle oldu? Yani eğitimde birlik ne zaman sağlandı? Tevhid-i Tedrisat Kanunu ile beraber sağlandı. Yine bunu ileride zaten Atatürk sağlayacak. İlke ve inkılaplara geldiğimizde, inkılap dediğim nedir? Devrimler, yenilikler. İnkılaplar noktasına geldiğimizde bunu zaten söyleyeceğiz. Ama bu dönemde Tevhid-i Tedrisat öncesinde birden fazla farklı türde eğitim veren okullar vardı. Geldik Selanik Mülkiye Rüştiyesi. Atatürk'ün ne demiş? Devlete memur yetiştiren sivil ortaokuldur. Mustafa Kemal bu okulda okurken gizlice girdiği askeri okul sınavlarını kazandı. Annesinin haberi yokken zaten annesi en başından beri bunu Mustafa Kemal'in asker olmasını istemiyordu. Sınavları kazandı. Asker olma idealiyle Mülkiye Rüştiyesi'ndeki eğitimini yine yarıda bıraktı. Bu rüştiyeler zaten ortaokullar. Şöyle düşünün. R harfinin başına O getirdiğimde ortaokulun oru çıkıyor. Ee, İdadi'nin başına da L getirdiğimde lisenin L'si çıkıyor. Oradan ayrımı yapabilirsiniz aslında. Selanik Askeri Rüştiyesi demişiz. Mustafa Kemal'in yaşadığı çevreden etkilenerek gizlice sınava girip kazandığı askeri ortaokuldur. Matematik öğretmeni ona Kemal adını vermiştir. Yani matematik öğretmeni tarafından Kemal ismini aldığı ortaokul Selanik Askeri Rüştiyesi. Bu tür e, spesifik özelliklere çalışmanız lazım. Biliyor olmanız lazım. Bunları direkt bu bilgiyi verip işte şu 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 e, olayın yaşandığı okul veyahut da hangi okuduğu dönemde bu olay yaşanmıştır tarzında soru gelebilir. Geldik Manastır Askeri İdadisi'ne, yani Manastır Askeri Lisesi'ne dikkat edin. Mustafa Kemal sınıf arkadaşı Ömer Naci sayesinde edebiyata ve hitabete, hitap etme, hani karşındakini etkileme, ikna edebilme sanatı. E, hitabete ilgi duydu. Tarih öğretmeni Kolağası Tevfik Bey sayesinde tarihe ilgi duydu. Fransız yazarlarla Namık Kemal ve Mehmet Emin Yurdakul'dan etkilendi. Bakın hep düşünce hayatını etkileyen, düşünce hayatını şekillendiren e, kişilerden bahsetmişiz buralarda.
Geldik İstanbul Harp Okulu'na. bin sekiz yüz doksan dokuzda Harp Okulu'na girdi. Arkadaşlarıyla birlikte bir dergi çıkarttılar. bin dokuz yüz ikide Teğmen rütbesi ile mezun oldu. Teğmen rütbesiyle Harp Okulu'ndan mezun oluşu da yine önemli. İşte aşağıdaki okullardan hangisinden Mustafa Kemal Teğmen rütbesiyle mezun olmuştur veyahut da Mustafa Kemal'in Teğmen rütbesiyle mezun olduğu okul hangisidir tarzında sorular gelebilmekte. Next. İstanbul Harp Akademisi demişiz. Ülkenin içinde bulunduğu siyasi durum ve sorunlarla yakından ilgilendi bu dönemde. Mustafa Kemal bu okuldan kurmay yüzbaşı rütbesiyle e, mezun olmuş. Bundan sonra zaten e, sırasıyla görev yerlerine gidecek, onlara bakacağız. Peki geldik fikir hayatı. Fikir hayatı nasıl şekillendi? Ailesi ve doğduğu ortam, zaten ailesinden yukarıda bahsetmiştik. Doğduğu ortamda kozmopolit bir şehir olduğu için farklı kültürlerin farklı sorunlarına şahitlik edebildi, etti ve bunlardan etkilendi. Ne demiş? Okumuş olduğu kitaplar hayatı boyunca dört bin civarı kitap okuduğu belirtiliyor. Bu kitaplar düşünce hayatını tabii ki şekillendirmiş. Dünyada meydana gelen gelişmeleri e, takip etmiş. Fransız İhtilali, Fransız Devrimi biliyorsunuz. E, geçen sene görmüştük bunu. Fransız Devrimi ile beraber milliyetçilik akımı yaka-, e, başlamıştı. Tüm çok uluslu milletleri, çok uluslu devletleri e, özellikle yakından ilgilendiren milliyetçilik akımı ortaya çıkmıştı. Eşitlik, özgürlük ve milliyetçilik gibi akımlardan Mustafa Kemal de etkilenmiş. Sanayi inkılabı ile gerçekleşen sanayileşmenin ülkelerin gelişimi için ne kadar önemli olduğunu. Çünkü bizde sanayi inkılabı diye bir şey o dönemde yoktu ama İngilizlerde başlayan sanayi inkılabı yavaş yavaş Avrupa'da yayılıyordu. Sanayi inkılabı, sanayi devrimi eşittir üretimde seri üretime geçiş. E ben hala seri üretime geçmedim. Diğer ülkeler seri üretime yavaş yavaş geçmeye başlıyor. Seri üretim eşittir ucuz mal, seri üretim eşittir ihracat. Çok daha fazla ihracat yapma ve yapan, ihracat yapan ülkenin zenginleşmesi demek. Bunu Mustafa Kemal yakından tecrübe edinmiş idi. Öğretmenleri ve arkadaş çevresi demiş. Bir yukarıda zaten bahsetmiştik. Ortaokulda matematik öğretmeni, ona Kemal ismini veren matematik öğretmeni. Lise yıllarında Fransızca ve tarih öğretmenlerinden bahsetmiştik. Eğitim gördüğü öğretmenlerin ve arkadaş çevresinden e, etkilenmiştir demişiz. Yerli ve yabancı düşünürler. Bura, bu e, düşünürler yine önemli düşünürlere e, ara ara göz atın. Namık Kemal, Ziya Gökalp, bunlar yine zaten bir önceki videoda e, fikir akımlarından da bahsetmiştik. Bu e, düşünürlerin savunduğu fikir akımlarından. Mehmet Emin Yurdakul, Tevfik Fikret demiş. E, şu aşağıda da zaten var. Hatta direkt buraya geçelim. Namık Kemal'in vatanseverliğini, Ziya Gökalp'in Türkçülüğünü, Mehmet Emin'in milliyetçiliğini, Tevfik Fikret'in yenilikçilik, devrimciliğini, Jean-Jacques Rousseau'nun vatandaşlık bilincini, Voltaire'in bilimsellik, Montesquieu'nun de cumhuriyetçilik düşüncesini Mustafa Kemal benimsemiş. Peki geldik Askerlik hayatına. Askerlik hayatına da biraz kısaca bakalım. Sonraki videoda Trablusgarp'la beraber e, yaşanan olaylara yavaş yavaş savaşlara başlayacağız. Oradan sonra zaten Birinci Dünya Savaşı, sonrasında işte Kurtuluş Savaşı diye diye gideceğiz. Askerlik hayatı eşittir on bir Ocak bin dokuz yüz beşte. Yukarıda bakmıştık, Harp Akademisi'nden Kurmay Yüzbaşı rütbesiyle mezun olmuştu Mustafa Kemal. beş Şubat bin dokuz yüz beş kurmaylık stajı için Şam'daki ilk görev yeri Şam. Mustafa Kemal eşittir ilk görev yeri Şam. beşinci Ordu'ya atanmasıyla askerlik hayatı başladı. Gizlice Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurdu. Burada ne diyeceğim? Eşittir teşkilatçılık. Bunu gördüğünüz an işte e, yukarıdaki verilen cümleye göre ne dedi? İşte burada e, Gizlice Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurdu. Mustafa Kemal'in hangi kişilik özelliğinden bahsedilmiştir? Eşittir teşkilatçılık. Okey. Next. yirmi Haziran'da <coughs> yirmi Haziran'da e, kolağası oldu demişiz. Geçtim. Merkezi Manastır'da bulunan üçüncü Ordu karar, karargahına bin dokuz yüz yedi yılında atanmıştır. Burada önemli olan olay hangisi? otuz bir Mart olayı. İkinci Meşrutiyete karşı çıkmış olan e, otuz bir Mart olayının bastırılmasında rol alması Mustafa Kemal'in meşrutiyet yanlısı, yani aslında meşrutiyet yanlısı körü körüne bunu destekliyor anlamında değil ama meşrutiyet o dönemde biliyorsunuz hani Tanzimat, Islahat fermanları sonrasında da birinci ve ikinci meşrutiyetler Osmanlı'nın demokratikleşme adımlarından birkaçıydı. Burada da yine demokratikleşme adına bir hamle olduğu için Mustafa Kemal meşrutiyeti savunacak ve buna karşı çıkan ayaklamayı bastırmada rol oynayacak. Ne demişiz? İlanından sonra meşrutiyete karşı İstanbul'da bir ayaklanma çıktı. Bu ayaklanma Atatürk'ün adını koyduğu, Atatürk bu ismi koydu, Hareket Ordusu tarafından bastırıldı. Ha, bu orduyu Mustafa Kemal mi komuta ediyordu? Hayır, Mahmut Şevket Paşa komuta ediyordu. Mustafa Kemal Kurmay Başkanlık görevini üstlendi burada. Ne demişiz? Yönetim biçimine karşı yapılan ilk isyan olmasından dolayı otuz bir Mart ayaklanması önemli. Bu olay sonunda meclis kararıyla tahttan indirilen ilk padişah ikinci. Abdülhamit olmuştur. Büyük bir yıldız. Bu derslik, bu videoluk bu kadar olsun. Zaten on iki buçuk dakika şu an kayıtta. Tabi aralarda kesmeler yapar mıyım bilmiyorum. Ee, iyi aktı gitti şimdilik. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.